Yansız tahminci örnek soru 5. Bu videomuzda yansız tahminci konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let x1, x2 nokta nokta xn be a random sample of n observations from a continuous uniform distribution with density. Verilmiş düzgün olasılık dağılımına ait yoğunluk fonksiyonu. For some unknown parameter theta büyük 0. We would like to estimate theta by collecting a random sample x1'den xn'e kadar and we use yn eşittir max x1'den xn'e kadar as our estimator. Burada sıra istatistiğine bağlı bir tahminci verilmiş. Determine whether yn is an unbiased estimator of theta. Is it asymptotically unbiased? Şimdi bizim tahmincimiz sıra istatistiğine bağlıysa mutlaka bu soruda bu tahmincinin unbiased olup olmadığı sorulmuş zaten. Bu tahmincinin beklenen değerine ihtiyacımız olacak eninde sonunda bir yerlerde. Bu nedenle buradaki tahmincinin, yani bu sıra istatistiğinin olasılık yoğunluk fonksiyonuna ihtiyacımız olacak eninde sonunda. Fyn y'yi bulmamız gerekecek ve bundan y'nin beklenen değerini hesaplamamız gerekecek. Sıra istatistiğinde bir fonksiyonun olasılık yoğunluk fonksiyonu, dağılım fonksiyonu ve beklenen değer nasıl bulunur daha önce örneklerini yapmıştık. Şimdi baştan bir soruya başlayalım. Burada sorunun ortasından bir giriş yaptık. Burada x1'den xn'e kadar bir tane rastgele örneklem verilmiş ve bunların hepsi buradaki sürekli düzgün dağılım fonksiyonundan alınmış. Onun oluşturduğu popülasyondan ve parametrenin de theta olduğunu görüyoruz. Ardından tahminciyi bu random sample'daki sıra istatistiğiyle elde etmiş. Onu da görüyoruz. Bizden bu yn tahmincisinin yansız bir tahminci olup olmadığını soruyor theta için. Ve ardından asimptotik olarak yansız mı onu tespit etmemizi istiyor. Şimdi bizim burada y'nin beklenen değerine ihtiyacımız var. O beklenen değer buradaki theta ile aynı çıkarsa unbiased olacak. Aynı çıkmazsa biased olacak. Yani yanlı olmuş olacak. Ama bu EYN'i bulmak için bu fonksiyonu yazmamız lazım. İki tur üzerinden geçtim aynı şeyleri. Neyse, şimdi başlayalım çözüme. Birinci adım, Sıra istatistiği ile tanımlanmış bir estimator varsa elimizde bunun olasılık yoğunluk fonksiyonunu yazacağız. F, Y, N. Bunun formülünü daha önce konuşmuştuk. Bu da dağılım fonksiyonu. F, Y, N'in formülü n çarpı F, Y çarpı F, Y üzeri n eksi 1. Bunun formülü Fy üzeri n. Şimdi buradaki Fy neydi? Bu büyük Fy neydi? Onlara gelelim. Buradaki Fy, burada bize verilmiş olan bu random sample'ın alındığı popülasyonun dağılımını dağılım fonksiyonunda x yerine götürüp y koyarak elde ediyorduk buradaki Fy'yi. Fy'yi elde edelim. Burada götürüp x gördüğümüz yere y koyacağız. Burada x'li bir şey yok zaten. 1 bölü theta for y eleman 0 theta diyeceğiz. Buradaki x yerine y'yi yazdık. 0 elsewhere. Diğer durumlarda. Büyük fy'yi elde etmek için ise önce büyük fx'e ihtiyacımız var. Büyük fx'i bulup, yani kümülatif dağılım fonksiyonunu bulup onda x gördüğümüz yere y yazacağız. Fx'i elde etmenin formülü ise eksi sonsuzdan x'e kadar fx dx'tir. Buna göre şimdi büyük fx'i elde edeceğiz. Yani burada verilmiş olan düzgün dağılımın kümülatif dağılım fonksiyonunu bulacağız. Eksi sonsuzdan x'e kadar dedik ama bizim alt sınırımız sıfırdan başlıyor. Önceleri sıfır. Sıfırdan x'e kadar aldık bu fonksiyonu. 1 bölü theta dx. Burada hiç x'li bir ifade olmadığı için integralini aldığımızda x bölü theta olur. Yanına bir x gelir. Onunla da çarparsak x bölü theta. Bunda x ve 0 koyacağız x gördüğümüz yere. X yerine x koyunca x bölü theta olur zaten. Eksi x yerine 0 koyunca 0 ediyor. X bölü theta olarak bulduk. Fakat fx direkt yazılamaz. Şuna bakarak yazacağız. X sıfırdan küçükken, x sıfıra eşit ve küçükken 0. Bu x bölü theta bu aralıktayken x bölü theta x theta ile 0 aralığındayken bundan sonra teta'dan sonra ise sonuç 1. Kümülatif dağılım fonksiyonunu yazıyoruz. X büyük eşit theta iken. Şimdi bunda x gördüğümüz yere y yazdığımız zaman işte fy'yi elde etmiş oluyoruz. Fy.
0, y küçük eşit 0, y bölü teta, 0, y teta, 1, y büyük eşit teta. Bunu da belirledik. Artık bu elimizde varsa ve bu varsa buradaki sıra istatistiğinin oluşturduğu rastgele değişkenin olasılık yoğunluk fonksiyonunu ve distribution function'ını, yani dağılım fonksiyonunu yazabiliriz. Şimdi ikisini de bir yazalım. Aslında bize sadece bu gerekiyor. Fakat bunun türevini aldığımızda bunun çıktığını bildiğimizden dolayı sağlama adına bunu da yazmış olalım. F, Y, N, Y, N çarpı N tane var. Burada 3 tane olsa 3 yazacağız. N çarpı F, Y'miz ne? Şurası. 1 bölü teta. Sadece Y 0 ile teta arasında olacak. Diğer her yerde 0 zaten. 0 ile teta arasında bu ne? Y bölü teta. Buraya getiriyoruz. Fy yazdık. Fy Y bölü teta üzeri n eksi 1. Tamamdır burası da. Bu Y elemanıdır. 0 teta için. 0 diğer durumlar. Şimdi bu büyük Fyn'i de yazalım. Bunu yazabilmek için Fy'miz burada zaten. N'inci üssünü alacağız. Bütün parçaların her birinin n'inci üssünü alıyoruz. 0'ın n'inci üssü 0 eder. Y küçük eşit 0. Bunun n'inci üssü y bölü teta üzeri n olur. Y 0 teta. Bunun 1'in n'inci üssü zaten 1'dir. Y büyük eşit teta. İkisini de bulduk. Bunun türevini aldığımızda yukarıdakini veriyorsa doğru yaptık demektir. Bunun türevini alırsak üst başa geçer. Y'ye göre türevini alıyoruz. Üst bir azalır. Bu ve bu geldi. Sonra içerisinin türevi deriz. O da 1 bölü teta. O zaman bunu doğru bulduğumuzu anladım ben şu an. İkinciyi yazmamıza gerek yoktu dediğim gibi. Onu sağlama için yaptım. Şimdi bunu elde ettiğimize göre bize y'nin beklenen değeri lazım. Unbiased olup olmadığını kontrol edebilmek adına. İkinci adım diyelim.
YN'in unbiased olup olmadığını kontrol etmek için bunun beklenen değeri teta'yı verecek mi ona bakacağız. EYN. Eksi sonsuzdan sonsuza y çarpı f yn y dy işlemi yapacağız. Eksi sonsuzdan sonsuza diyoruz ama bizimki sadece 0 ile teta arasında y'niz. Sıfırdan teta'ya kadar y çarpı f y'nimizi alalım şuradan. Bu n çarpı 1 bölü teta çarpı y bölü teta üzeri n eksi 1 dy dedik. Bu içerisini düzenlememiz gerekecek ki bu integrali alabilelim. Şunu da bir ayırmakta fayda var. Sıfırdan teta'ya y çarpı n çarpı 1 bölü teta çarpı şurayı da y üzeri n eksi 1 bölü teta üzeri n eksi 1 yapalım. Dy. Buradaki tetalar sabit sayı, n sabit sayı. İntegralin dışına çıkartalım. N bölü teta ile teta üzeri n eksi 1'i çarparsak teta üzeri n olur. Teta üzeri n çarpı sıfırdan teta'ya kadar y ile y üzeri n eksi 1'i çarparsak y üzeri n olur. Dy. Alırsak bunun integralini n bölü teta üzeri n çarpı y üzeri n artı 1 bölü n artı 1 üssü bir artırdık, oluşan üsse böldük. Teta ve 0 koyuyoruz. Teta'yı koyduk. N bölü teta üzeri n çarpı teta üzeri n artı 1 bölü n artı 1. Buradan bununla bu sadeleşir. 0 koyunca 0 edeceği için o kısmı yazmadım. Hadi yazalım, eksi 0. Bununla bu sadeleşirse burada bir teta kalır. N çarpı teta bölü n artı 1. İşte bizim beklenen değerimiz n çarpı teta bölü n artı 1 çıktı. Buradaki yn için. Bu biz kim için y'nin estimator olduğunu biliyoruz. Yn teta için estimator. Bunun beklenen değeri EYN eşit değil teta. Bu nedenle yn is not unbiased estimator diyoruz. Unbiased estimator. Şimdi y'nin burada yanlı tahminci olduğunu anladık. Yansız tahminci değil. Bu kısmı halletmiş olduk. Bize yn unbiased estimator olup olmadığını belirle diyordu. Belirledik. Unbiased değil, biased. Şimdi asimptotik olarak unbiased mı onu soruyor.
Asimptotik olarak unbiased'ın kontrolü limit n sonsuza giderken b theta. Theta için bias'ın sonucu eğer ki 0 ise unbiased olur. Asimptotik olarak unbiased. Şimdi ona bakacağız. Bizim yanlılık değerimiz ne? B theta E theta şapka eksi teta'dır. Ki bizim teta şapkamız burada yn zaten. E y n. Tahmin etmeye çalıştığımız parametre zaten teta'ydı. Eksi teta. B teta diyelim buna. E y n'imiz burada. N çarpı teta bölü n artı 1 eksi teta. Payda eşit diyelim buradan. N çarpı teta eksi n teta eksi teta bölü n artı 1 oldu. Bunlar birbirini götürdü. Eksi teta bölü n artı 1 olarak bizim bias değerini bulduk. Yani yanlılık değeri. Bunun limitini alıyoruz. Limit n sonsuza giderken b teta limit n sonsuza giderken eksi teta bölü n artı 1. N sonsuza giderken paydanın derecesi, n'li kısımlara bakıyoruz. Paydanın derecesi payın derecesinden daha büyük olduğu için bu limitin sonucu sıfıra yakınsar. Eğer payla paydanın dereceleri aynı olsaydı katsayılar oranı olurdu. Payın derecesi daha büyük olsaydı sonsuz olurdu. Bizimkisi burada paydanın derecesi daha büyük olduğu için sıfır çıktı. Ve buradaki yanlılık değerinin yani bias değerinin limiti sıfır çıktığı için bu asimptotik olarak unbiased oldu. Yn is asymptotically unbiased estimator for theta diyelim. Oldukça uzun bir soru oldu. Burada ilerleyen kısımda pratiklik olsun diye bir video çekeceğim. Bu bizim sıra istatistiğiyle oluşturulmuş tahminciler için beklenen değerin, yani burada gidip bu sıra istatistiğinin yoğunluk fonksiyonunu yazıp yoğunluk fonksiyonundan beklenen değerini hesaplamak oldukça uzun oluyor. O kısım yerine uniform dağılımda sıra istatistiğinde Y1 için beklenen değer budur. Yn için de beklenen değer budur. Sonra onun aynısını exponential dağılım için de yapacağız. Fakat hocanızın bunu sınav anında kabul ediyor olması gerekir. Ben illa bu işlemleri yapılmasını istiyorum derse orada yapacak bir şey yok. Bunların hepsini yapmanız gerekir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.